Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de şimdi bu haftanın okulunu açıklıyoruz. Hazır mısın Tonguç?
Hazırım hocam, ne?
Bu haftanın okulu Türkiye'nin kalbinden, Türkiye'nin tam ortasından bir okul. Bak, başkentten Sabahattin Zaim Sosyal Bilimler Lisesi Tonguç.
Başkent. Maşallah hocam hocam.
Çok mükemmel bir okul. Sosyal Bilimler Lisesi biliyorsun Tonguç. Çok önemli.
Ne iş, ne yapıyorlar hocam?
Şimdi Tonguç, hani eskiden Anadolu liseleri vardı, bir de fen liseleri vardı. Fen ağırlıklıydı.
Evet hocam.
Bu okullardan fen adamları, ilim adamları yetişiyordu. Buradan da so- Hayır, film adamları değil Tonguç.
Film adamları yetişiyor.
Buradan da sosyal bilimler alanında kendini geliştirmiş, sözel bölümlerde, eşit ağırlık bölüm...
İşte film filmci olabilirler hocam. Direktör falan.
Doğru, aslında olabilirler. Mantıklı bir şey söylemişsin. Evet. Sabahattin Zaim Sosyal Bilimler Lisesi Türkiye'de sayılı liselerden bir tanesi. Kaliteli bir okul. kırk üç tane öğretmen var. Çok başarılı hocalarımız var burada. Çok kaliteli hocalarımız var. beş yüz otuz tane öğrenci var. Hepsi tek tek seçilmişler. Sen gel, sen gelme, sen gel, sen gelme diye.
Aa,
Öyle seçilerek alınan bir okul. Ve nerede biliyor musun Tonguç burası?
Ankara'da hocam.
Harika okuma yazman var. Ankara Altındağ'da. Ankara'da arkadaşın var mı Tonguç senin?
Hocam var. Turgut diye bir arkadaşım var hocam.
Kim? Hangi Turgut?
Hocam Ankaralı Turgut diye bir arkadaşım var.
İnanmıyorum. Ankaralı Turgut senin arkadaşın mı Tonguç?
Hocam evet. Hocam sürekli bana şey diyor.
Ne?
Mesaj atıyor. Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum diye mesaj atıyor.
Ya evladım gene kaynatmaya çalışıyorsun tersi.
O da kaynatıyor hocam. Ben de kaynatıyorum.
Ankaralı Turgut e, üniversite mezunu biliyor musun? Hem de bir yıllık üniversite mezunu. İki yıllık değil, dört yıllık değil, bir yıllık mezunu.
Oo harika hocam.
Adam bir senede bitirmiş her şeyi. Çok kaliteli bir insan kendisi. Ben de dinliyorum.
Hocam onun bir Hacı Murat'ı var, çok iyi yani.
Aynen, modifiye, çok kaliteli bir insan. Oğlum nereden geldin buraya? Dersi kaynattın. Ankara Altındağ'da Ankara Sabahattin Zaim Sosyal Bilimler Lisesi dedik. Ha bak, ne zaman açıldı biliyor musun Tonguç? Nereden bileceksin tabii ki, biliyor musun?
Hocam bayağı eski. Milattan önce üç bin yılında.
Ne milatı evladım, yakın bir zaman, milattan sonra.
Mısırlılarla beraber.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Milattan sonra iki bin sekiz iki bin dokuz yılları arasında açılıyor ve sonrasında Sosyal Bilimler Lisesi'ne dönüşüyor. iki bin on dört, yani yakın bir zamanda, daha geçen sene Sosyal Bilimler Lisesi'ne dönüştü.
Aa,
Çok başarılı bir okul. iki bin on beş öğrenci seçme yerleştirme sınavı. Bak, öğrenci Ö S S'de yerleş öğrenciyi seçiyorlar, yanlış anlaşılmasın, ve yerleştiriyorlar.
Ö S Y S. Öğrenci seçme yerleştirme.
Yerleştirme sonuçlarına göre başarı oranı kaç biliyor musun Tonguç?
E, hocam yerleştirme sonuçlarına göre yüzde seksen bir buçuk.
Mükemmel okudun. yüzde seksen bence yüksek bir başarı.
Maşallah yani.
Zaten Sosyal Bilimler Lisesi demek kalite demek.
Buçuğu ne hocam? Ben buçuğu anlamadım ya.
Bu şöyle, bir tanesi kaydolmuş sonra kaydını sildirmiş yani, anlatabildim mi? O yüzden seksen bir buçuk başarı oranı var.
Aa, şimdi anladım.
Kaliteli, bak sen de burada böyle spastik bir duruş yapmışsın. Güzel olmuş. Ne kaliteli bir insansın Tonguç'um.
Teşekkürler hocam.
Şu çok önemli. Birçok adaya ben söylüyorum Sosyal Bilimler Lisesi'ne kaydolun diye. Bak, Fatih Projesi'nin pilot uygulama okulu. Aynı zamanda devletimiz buraya güvenmiş, iyi bir okul olduğu için demiş ki pilot uygulama okulu yapalım demiş.
Ne yapıyorlar? Pilotluk okulu mu var hocam burada?
Hayır, uçak sürmekle alakalı. Burada bir deneme, yani örneklem alıyorlar burada. yirmi sekiz tane akıllı tahta var. Tahta kendisi anlatıyor dersi. Hocalar sadece.
Tahta kendisi anlatıyor.
Aynen, hoca düğmeye basıyor da akıllı tahta.
Oo, akıllı yani. Hocam bir soru sorun cevap verebiliyor mu tahtalar?
Hayır, o kadar değil tabii. İnsanın yerini tutamaz. Aynı zamanda üç yüz doksan beş tane tablet verilmiş. Bak kaç ör-
O kadar o kadar tableti içerse hasta olmaz mı çocuklar hocam yani?
Hayır, ilaç değil evladım, bu bilgi şey var ya, bu hani bir şey oluyor ya, hani bilgisayar, internet, tablete.
Tamam hocam, pardon. Ha, tablet tablet anladım.
Bak burada gizli kamera, güvenlik kameraları da var. Dikkatli olmalısın Tonguç'um. Daha fazla bilgi almak istiyorsan, ben de bu okulda okumak istiyorum ve bunlar gibi başarılı olmak istiyorum diyorsun. Burada bizim birçok öğrencimiz varmış biliyor musun Tonguç?
E, Hocam zaten o yüzden seçildi bu okul.
Aynen. Aynen, birçok abonemiz burada kazanmışlar bu okula. Sabahattin Zaim Aol, yani Anadolu e, Ne o? Bir şey işte, neyse.
Hocam zaten ben size bunu şöyle hazırladım. Tonguç Akademi nokta com'a abone olanlar arasında en fazla olanlardan Sabahattin Zaim varmış.
Ha.
O yüzden bunu yapıyorum.
Kaliteli bir insansın Tonguç. Tebrik ediyorum seni. Ödüllü sorumuzu soruyoruz. Ardından da Tonguç'um bir önceki bir sonraki videomuza bakıyoruz. Tonguç Akademi nokta com'a üyesin değil mi Tonguç?
Üyeyim hocam. Olmazsa benim okulumu tanıtmazsınız yoksa.
Kaliteli bir insansın Tonguç.